Bugün Japonya'nın Atami şehrindeki sanat müzesindeyiz ve Japonların ulusal hazinelerinden birine bakıyoruz. Ogata Kōrin'in Kırmızı ve Beyaz Erik Çiçekleri adlı eseri. Bu Japon sanatında çok kullanılan katmanlı ekran. Kōrin'in bu eseri yalnızca ulusal bir hazine değil, aynı zamanda sanatçının kariyerinin en tepe noktasına ait bir eser. Evet, panellerde iki farklı erik ağacı var. Soldaki beyaz, sağdaki kırmızı çiçek açmış. Ortadan da bir nehir akıyor. Bu eseri sıra dışı kılan, doğalcılıkla soyutlama arasındaki ince çizgi. Sanatçı hem erik ağaçlarının ve nehrin, yani doğanın anatomisini çok iyi anlamış, hem de epey soyutlama yapmış. Japon bahçeleri her zaman son derece estetik olur. Ağaçlar büyük bir özenle budanır. Suyun akışı ince hesaplarla yönlendirilir. Şimdi soldaki beyaz çiçekli erik ağacına bakalım. Boşlukta süzülen geniş bir ağaç gövdesi bu. Zemin altın renginde. Burada çapraz çizgiler, gölgeleme ya da taslak yok. Kōrin sadece boyalarla ve nesnelerin konumlandırılmasıyla hacim ve kütle hissi vermesini bilmiş. Bulutlar, yeşil bitkiler, ağaçlar görmeyi beklediğimiz bu düz arka kısımda altın rengini görüyoruz. Bana göre bu, doğanın paha biçilemez olmasını vurguluyor. Ağaçların dalları da az önceki Japon bahçesinde özenle budanan ağaçları bize anımsatıyor. Şuradaki dikey sürgülerde büyüyüp dal olacak. Bu resme ilk baktığımda erik ağacının yaşlı gövdesini sol üstten çıkan dalla özdeşleştirememiştim. Burası bana daha ziyade zeminden baş gösteren bir ağaç gibi gelmişti. Ama geriye gelip panelleri bir bütün olarak incelediğimde bu dalın ağacın parçası olduğunu anladım. Bence bu sanatçının resim stratejisi. Bazı kısımlara yakınlaşmış, parçaları kırpmış ve böylece baktığımız yeri daha yoğun anlamamızı sağlamaya çalışmış. Yani formların sadece bir bölümünü görebiliyoruz ama çok yakından izleme gibi bir avantajımız var. Bu arada Kōrin sadece ressam değildi. Aynı zamanda urushi lakesinden kutular ve kumaşlar da üretiyordu. Babasının kumaş fabrikasında soylular için özel kıyafetler üretiliyordu. Ama Kōrin bir süre sonra kendi ekmek parasını kazanması gerektiğini anlayınca resim yapmaya başladı. Esere geri dönelim. Kompozisyon ilk başta çok basit görünüyor. Ortada bir nehir, iki tarafta ağaçlar. Ama burada simetriden eser yok. Ben burada hareket ve hareketsizlik arasında bir kontrast da görüyorum. Nehir kayaları geçerek girdap yapıyor ama ağaçlar ve dallar kıpırtısız. Ben bunu neredeyse birbirinden farklı, bağımsız üç form olarak yorumluyorum. Hatta Budist geleneğinde imgeler hep üçlü üçlü olur. Ortada bir Buda, her iki yanında da bodhisattvalar.
Çiçek açan erik ağacı Japon ve Çin kültüründe çok kadim bir temadır. Faniliği temsil eder. Yani güzellik geçicidir. Bu güzel ağaçları da tekrar görmek için bir yıl geçmesi gerekir. Erik ağacı kışa ve ilkbaharın başlarına işaret eder. Mevsimler arası geçiş süreci insanın değişimin daha bir farkında olduğu anları hatırlatır. Hatta sanatçı bu eserini yaşamının ileriki yıllarında yaptığı için farkındalığın özellikle yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yakından bakarsak sanatçının henüz kurumamış boyaların üstüne daha da boya eklediğini görürüz. Bu tekniğin oluşturduğu kenar kısımlarına bir bakın. Ağaçların kabuğundaki küfe benziyor. Ben özellikle de şu yeşil mavi kısımlara bayıldım. Buraları malahit taşıyla yapılmış. Sanat tarihçilerine göre bu eser Rinpa Okulu'nun şaheserlerinden, şahanelerinden biri. Rin ifadesi sanatçının soyadında da var. Korin. Pa ise okul demek. O halde bu Ogata Korin Okulu'nun bir eseri diyebiliriz. Gerçekte böyle bir okul ya da ekol kurulmamış elbette. Ama Rinpa Okulu'na mensup sanatçılar hep belli üsluplarda resim yapmışlar. Ogata Korin ise bu okulun duayeni. Korin eserlerinde kendinden 50-100 yıl önceki sanatçılardan da ilham almış. Özellikle Sotatsu'dan. Bu arada Rinpa okulunu belli kalıplara sokmak çok da kolay değil. Ancak genel olarak renkli, süslü, altın renginin çok kullanıldığı eserler ortaya çıkardıklarını söyleyebiliriz. Ayrıca yüksek oranda soyutlamalar da yapılır. İzleyicinin odağı genelde tek bir unsura yönlendirilmeye çalışılır ve nesneler büyütülür. Dolayısıyla mesela nehirle ağacın belli bir alanda, bir bahçede olduğu manzara resimleri yerine burada doğa unsurlarıyla yüz yüze geliriz. Hatta Korin'in Sotatsu'dan kopyaladığı bir resim vardır. Buradaki ağaç, bugün incelediğimiz eserdeki ağaca çok benzer. Korin sanki bu ağacı almış ve büyütmüş. Bu dekoratif ve stilize görselin odak noktası haline getirmiş. Tabi bu resme bakıp da Gustav Klimt'i düşünmemek olmaz. Özellikle de altın kullanımı, biçimsellik örüntüleri, net alanların reddedilmesi, soyutluğun ve geometrinin öne çıkarılması konularında. Burada aklıma 19. yüzyılın sonu, 20. yüzyılın başındaki Art Nouveau ve Sesesyon akımları geliyor. Art Nouveau ve Sesesyon akımları. Çünkü 1852'de Japonya'da ortaya çıkan bazı akımlar Batı'yı eklemeye başlamıştır işin içine. Evet, Japon müzelerinde ve manastırlarında ışığa duyarlı pek çok eser gibi bu panelde genelde yılda bir kez insanların beğenisine sunulurdu. Kışın erik ağaçları çiçek açtığı zaman. O yüzden bugün burada Japonya'nın Atami şehrinde bu resmi inceleyebildiğimiz için çok şanslıyız doğrusu.